Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta beni öldüren karakterin kostümüne dönüştüğümüz serinin yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölüme ilk olarak Yumurta Rico kostümüyle birlikte başlamak istiyorum. Eğer birinci olursam istediğim bir kostümle birlikte oynamaya devam edeceğim. Birinci olamazsam ve birisi de beni keserse onun oynadığı kostümle birlikte oynamaya devam edip kupa kasmaya çalışacağız. Bu seriyi izlemekten keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Yumurta Rico ile birlikte maçımıza girdik arkadaşlar. Bugün fazlasıyla birinci olmak istiyorum ve lan bu, bu ne abi ya? Profilde nasıl gözüküyor ya? İstediğim kostümlerle ilerlemek istiyorum. Abi profili bıraktım. Burada da çok garip gözüküyor. Yani kostüme ne diyeyim bilemiyorum. Kostüm gerçekten çok troll bir görüntüye sahip zaten de yine de doksan dokuz elmasa değer miydi? Abi şu yürüyüşe bak. Yürüyüş yani çok en... Yorum yapamıyorum kostüme. Çok enteresan bir kostüm. Git buradan, gittin mi? Git buradan git. Teşekkürler git. Git git. Evet, bize yine dönenler. <laughs> Gale buradan geliyorsan o zaman seni ben de bu açıdan keseyim. Ne, ne diyorsun bu işe? Şöyle bir vursam sana. Ama sağdan soldan bu kadar adam gelirse naneyi yeriz biz. Merhaba. Merhabalar merhabalar. Çok güzel. Güzel vuruyoruz. Bayıldı o. Sağdaki çık artık. Aa, sana yazıklar olsun. Sana büyük yazıklar olsun bu arada. Sen enteresan bir tip. Aa, bu da burada. Sen enteresan bir adamsın. Lan sabahtan beri bana dönmüyor muydu bu adam? Adam geldi bana direkt ulti atmaya çalıştı. Gel gel. Gel gel kardeşim gel. Aynen Kito. Aksar olmasa yalnız yamulmuştum. Hala bana gelmeye çalışıyor. Yani hocam bu odağı da sevmiyorum ama ya. Kreatörümüz var diye de bu kadar odak olmaz olsun. Bayıl. Bayıl lan iki yüz yirmi sekiz can. Ne oldu ha? Ne oldu? Sıkıldım bu odaktan. C'yi kullanmayayım diyorum bazen. Aslında kullanmamam da lazım. Ama güzel de gözüküyor. Kullanmak istiyorum bir yandan. Böyle saçma odaklar yiyebiliyoruz işte. Faydası var bazen. Bazen de çok dönüyorlar. Kupa kazandırıyorlar. Bazen de kaybettiriyorlar işte. O olay bir karışık bir olay arkadaşlar. Şu anda altı tane yükümüz var. Durumumuz güzel. Ama karşımda hangi karakter olduğunu bilmediğim için belki de durumumuz güzel değildir yani. Öyle düşünün. Oli. Oli'den rezalet bir ulti bu arada. Selamünaleyküm. Ee, bana hemen bana atladı herif. Şaka gibisin ya. Bunu basmam lazım. Tamam, çok güzel. Sanırım kendimi kurtaracağım gibi can olarak. Ee, Kito var ya, rastgele gelip benim üstüme atlamazsan. Kito rastgele üstümüze atlamazsa arkadaşlar şu anda birinciliği almam lazım bence. Evet. Yani hedef benim değil mi? Aa, çok güzel. Çok güzel. Salıyor mu? Oh be. Ulan dur.
Terbiyesiz herif. Hareketleri kes. Bir saniye, salmış değil adam. Adam hala salmış değil. Gazda da yaşam formu da bulma ama yani. Birinciliğimizi alalım. Ha, birinci olduğumuz için istediğimiz bir kostümle birlikte oynayacağız. Bu sefer birinci olamayacağım bir karakter. Muhtemelen arkadaşlar Raf karakterine geldim. Şu Rafsız kostümünü de satın aldık, bir deneyelim. Ben bununla da hala oynamış değilim. Yani bu karakterle birlikte artık birinci olabilmemiz epey bir zor gibi. Yani Edgar evet bizi keser burada. Miko yakalarsa keser. Mortis yine keser. Şu an tehlikedeyiz. İşte şu anda bak bu kostümü ağız tadıyla bir deneyelim arkadaşlar. Süper Ender kostümümüzle son dakikalarımızı, son anlarımızı yaşayalım. Çünkü az sonra bizi birisi kesecek. Selamun aleyküm. Edgar bak ultiyi doldurdu. Atlas'a kesti mesela. Bak şu an o da bunu bildiği için kardeşimiz dümdüz üstümüze doğru gelmeyi tercih ediyor. Merhabalar Crow. Crow'um aşağıda Edgar var ha. Atlarsa keser. Haberin olsun. Olay bu olmasın ama ya. Sabaha kadar ben senden mi kaçacağım burada? Alo. Abi herif düz yürüyor ya. Bırak peşimi. Çok güzel. Tamam artık artık ben senin peşindeyim. Artık ben senin peşindeydim. O da değilim artık. O da o da yok dostum. Artık o da yok dostum. Şöyle bir geldik şuraya. Aksesuarım var. Aksesuarıma güveniyorum. Bir tane bir vursam, bir ulti alsam. Şuradan bir sekmiyor mu abi sana? Şuradan bir seker ya. Hadi abi bir tane mermi ya. <laughs> Olmadı. Heh, çok güzel. Tamam süper. Şöyle bir attım şunu. Yakaladım bu arada. Vallahi yakaladım. Çok güzel arkadaşlar. dört tane yükümüz var. Güçlendirmemizi de aldık. Ya Raf'la daha iyi başlayamazdım ya. O Edgar'ın böyle Crow'la birlikte zehirlenip bayılması falan da çok önemliydi. Bunları dediğime bakmayın. Az sonra yine bayılacağız. Bir tane daha kara maskeli Edgar mı vardı acaba? Yani sanırım o birazdan kafamıza atlayacak mı? Öyle mi olacak? Lütfen öyle olmasın ya. Edgar'ı ölmek istemiyorum şu anda. Herhangi başka bir karaktere. Aha. Daryl. Hocam bir saniye. Bu Crow bana sürekli adam yolluyor ya. Bayıltıp bayıltıp nasıl olacak? Oğlum dur lan. Artist. Daha ne istiyorsun sana bak al. Buna ölmeyelim bu arada. Bu kostümsüz yani. Kostümsüze bayılırsak ben yine istediğimi gider alırım. En son zaten birinci olmuştuk. O kapada alabilirim. Şimdi kiperimiz yaklaşıyor. Şurada adam var bence ya. Yok mu? Hayda bir dakika yok. Buralar, buralar kalabalık. Dostum. Böyle bir aksesuar. Hiç hasar yemek istemiyorum. Crow zehirleme beni. Aa yemişiz bu arada. Bu arada yemişiz. Nikoma merhaba. Bana yaklaşmıyorsun değil mi Shelly? Senden de korkuyorum da çünkü. Merhaba. Süper ulti geldi. Oo kafamıza ulti geliyor. Evet çok güzel. Çok güzel. Ya bu işi bu işi yapıyoruz be. Raf'la da geldi birincilik. Ama yani her şey bu kadar iyi denk gelemezdi ya. Hani eldeki her şey çok iyi gitti. Tamam artık bu sefer harbiden birinci olamayacağımız bir kostüm buldum. Bu kostümü yeni almıştık. Şu anda bu arada oyun içerisinde hiç denemedim. Bakalım bu kostümle birlikte oynayalım. Sadece eksi yemek istemiyorum ya. Eksi yemeyelim. Onun dışında problem yok şu anda. Hedefimin sadece eksi yememek olması birazcık garip oldu ama oğlum bu elde zaten Bu ne lan böyle? üç tane Edgar var şey. Eyvah eyvah, naneyi yemiş durumdayız şu anda. Sanki hafiften bir nane yiyoruz gibi arkadaşlar. Bana öyle geldi dostum. Primo, ne düşünüyorsun sen bu konu hakkında? Fikirlerini merak ediyorum. Primo, yorumlara yazarsan elma yordomucum. Ne yaz bir şeyler. Bir fikir belirt. Orada hocam bir Edgar kapışması, Edgar atışması. Tamam, şöyle bir nereye atalım başka? Frank oraya almış. Peki abi. Bir tane burada dursun. Ne şekli yapıyorum bilmiyorum. Bu arada ben kardeşim takım istemiyorum. Uzaklaşırsan sevinirim. Tamam, güzel. En azından direkt saldırdı. Takım olmadığımızı artık o da biliyor. Şimdi dördüncüyü nereye atmam lazım acaba ya? Böyle şu aşağıya doğru atayım mı? Evet, burada sağ sol takılırız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence gayet olur var bu işin. Şu Franco oynamaya devam. Franco. Bakın bu kostüm kimsede yok. Elmas verdim. Öyle de bir olay yani. Bak hatta bende çöl akrebi çak da var. Ona rağmen verdik kardeşim. Gittim ben. Bye bye. Şimdi buralarda böyle takılabilirim. Sadece beni ilk beşe alın dostlar. İlk beşe girmek istiyorum. Aksesuarımı açtım yine. Şurada bu arada Edgar var. Seni biliyorum dostum he. Haberin olsun. Seni bilmiyorum sanıyorsan yanılıyorsun. Giant'ı atladı orada. Buradan bize ekmek çıkar. Ekmek. Tamam, güzel, çıkmadı. Bay bay. En azından adam bayıldı. İlk yediye girdik şu anda. Birinci olmaya dair hiçbir umudum hala yok bu arada. Yani kesinlikle bir umudum yok. Kime bayılacağız sadece? Onu seçmemiz lazım. Bayılacağımız adamı Edgar olabilir mi? Hop. Edgar olmadı. Edgar bize bayıldı zorla. Peki abi. Bence orada bana bayılmaya da bilirdin dostum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yorumlara sen de yaz bu arada. Doktor Edgar teşekkürler. Şu anda hala eksi yiyoruz bu arada. Öyle bir durum var. Bizim bu direklerin yerini yavaştan galiba değiştirmemiz lazım. Evet evet değiştirelim. Shelly geliyor. Ortaya Shelly geldi. Shelly'e vurmak isteyen. Kanka Nani bana gelme be lütfen be. Süpersin Nani. Tamam, şunu da attık. Son bir tane daha attığım zaman böyle içeriye dükkanı kurmuş ol. Abi gelir mi birincilik? Şu an inanmaya başladım ha. Bir saniye, ne oluyor? Neden? Nasıl oldu bu iş? Ben oynamadım ki. Ben hareket dahi etmiyorum neredeyse. Bir saniye hocam. Hop. Hop. Aa, satış oldu bu. Bu satış oldu. Aslında çok da güzel ilerlemiştik. Sevindiğim bir nokta var ki çok güzel bir kostüme bayıldık ama orada bayılmamıza ihtiyaç yoktu ya. O üzdü şu anda beni. Yani bakalım bu kostümle de birlikte bu haritada birinci olunabilir mi? Bence olunabilir abi ya. Şu an nişancı bir karakter. Yani yapabiliriz. Şu anda biraz bir yük kasılalım yine abi. Yukarıdaki geliyor musun? Yukarıdaki Draco. Draco'cum sen ortaya doğru gittiysen ben şuna gideyim bir de. Tamam, çok güzel. İki tane bize aldık. Çok güzel. Hocam teaming yapmadan çocuklar. Teşekkürler. Şöyle şuna bir vuralım. Sen bana geliyorsun galiba. Aa, bende bir dakika ya. Bu aksesuar var. Işınlanan var. Naneyi yedik galiba. Galiba nane yiyoruz şu anda. Bende ulti de var ama bu adam hocam.
Takılma ya, aynen bence de yani bu tarz takılmalara gerek yok. Şimdi benim kendimi göstermeden bir şekilde ultiyi kullanmam lazım. İnanılmaz teaming yaptılar. El berbat bir el. El güzel bir el değil. Beğenmedim bu eli. Neden bu kadar teaming çocuklar ya? Bir saniye orada canları azaltıp ul- Aa. Kanka bir saniye kaç. Kaç oğlum. Kaçamıyorum ya. Şu duvara takıldım. Yani böyle bir şey olamaz ya. Şu çiti kim koydu oraya ya? Zaten bu elde birincilik. Abi şuna bak, ne yapıyorsunuz siz? Bu ne ya böyle? Alo, üçlü hesaplaşma değil çocuklar, tek hesaplaşma. Hadi ateş et, bir şey yap. Yani Frank geldi karşımıza da Frank'in hangi rengiydi onu bilmiyorum. Hepsi var arkadaşlar. Yani hadi kömürle birlikte girelim şimdi. Maçın bitmesini beklersek bitmeyecek zaten. elli saat teaming yapacak onlar. Bununla birlikte ele girince hiç karşımıza gelmeyen Gale geldi. Şaşırdım mı diye sorarsan asla şaşırmadım. Şimdi hocam ben buraya girdim ya şimdi. Buradan biri gelsin ya. Aynen, Surge'ü kesersek mesela oyun başında mükemmel olur arkadaşlar. Hatta güzel. İki mermiye kestik. Çok iyi oldu bak. Bu gerçekten mükemmeldi. Şimdi sağdan bir tane daha gelmesi yok mu diyeceğim de yok, artık gaz geliyor. Bunu bir toplayalım biz. Şöyle bir ultimize de çok yaklaştık zaten. Atlama riskini göze aldım hocam. Atladık, çok güzel. Şimdi burada adam var mıdır? Zaten canım çok fazla olduğu için ben sağa sola gideceğim. Çok çekinmiyorum o konuda. Evet güzel. Ultimi verdi bana. Artık ultimiz var. Burada birazcık pusayım mı? Rushlamayayım ya. Pusayım böyle biraz. Aslında hipere yaklaşsam da güzel olacak ama Carl'ın buraya yaklaşır mısın dostum? Allah yaklaşıyor. Gel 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 gel. Karpuz keseceğiz gel. Aynen çok güzel. beş yük şu anda yaptık. Bana bir dönme. O dö oğlum dönüp çarpı attı lan adam. Hey sinirlendi. Sakin ol. Dostum niye bu kadar sinirlendin? Şimdi soldakiler buraya gelebilir. Buraya ateş ederek deneyip girerler. Daha sonrasında ultiyle kafalarına patlatırım. Nasıl fikir? Bence mükemmel bir fikir. Abi gelirseler buraya. Buraya gelmeye de bilirler. Pemciğim ne yapıyorsun orada? Abi bu Pem burada durmasın ya. Pem bizi ama kesemez gibi. Pem'e sanki bir üstüne böyle dümdüz yürüyerek de gidebilirmişim gibi bir hava da var. Hatta kardeşim sen şu tareti bir çek bakayım oradan. Çek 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 çek. Hayırdır sen ya? Sağdan aşağı bir in bakayım yiyorsa. Yiyorsa gel kardeşim yani olayımız bu. Frank'te olayımız bu. Oğlum ne kadar çok canım var benim. Benim inanılmaz canım var. Hmm, aa sattı birbirlerini lan, siz beraber değil miydiniz çocuklar? Şey, hiç yakıştıramadım. Beşinci nerede bu arada? Bir dakika, beşinci benim yanımda değil değil mi? Tamam, benim yanımda değil şu anda beşinci. Benim için aa Edgar'mış. Benim için bir aa ne oluyor orada? Ben bir aksesuar basacağım bu arada. Bu adamlar bir içimizde çıkabilir. Çok güzel. Abi Cordelius ha hepsi yukarıda. Uzaklaş, uzaklaş. Alo, uzaklaş, uzaklaş.
Bana gelecek galiba. Şöyle bir atayım şunu. Ama aksesuarı bastın ama şimdi ne olacak? Bana onu bir anlat bakalım. Şimdi ne olacak? Neye basacaksın ha? Hiperi açtım. Tehlikeli, tehlikeli. Çok güzel. Bu da bayıldı. Sen de gel çocuk. Aynen. Bayıldın. Kesemezsin beni. Beni kesemezsin bu map'te Frank'le birinciliğe. Aldığımdan bu yana yine hiç oynamadığım bir kostüm var ki o da arkadaşlar oyuna en son eklenen Süper Ender Bo kostümü olan Cupid Bo. Yani bununla da birlikte artık bir oynama vaktim geldi de geçti. Bakalım bu karakter de yine sağlam karakterlerden de kafama atlayacak bir şey var mı? Beni o korkutuyor. Şu an kafamıza atlayacak bir şey de yok. Bak bu arada aa savaş kartında oğlum gayet de güzel duruyormuş. Bak Süper Ender için arkadaşlar şu pelerin melerin abi güzel bir kostüm. Yani gayet iyi bir kostüm. Kullanılabilir. Ne yapıyorsun Chester sen dostum? Dostum ne yapıyorsun? Yolluk bana mı vuracaktın orada? Ha, bana yolluk mu vuracaktın? Vallahi arkadaşlar şu an beni kostüm biraz şaşırttı ya. Gerçekten hiç oynamadığım için. Pelerini falan güzel gözüküyor. Atış efektleri yine gayet güzel. Aa koltuğum ne yapıyorsun sen ya? Hocam biz o yükü alacaktık ama ya. Neyse tamam sen al. Hadi senin olsun. Sende kalsın onlar. Onlar sende kalsın. Bana bir ulti verecek adam lazım. Chester bu arada çok atarlı giderli. Her, her yere saldırıyor gibi. Her yere bir gideri var adamın. Şimdi bu, bu adam kendisine vurdurtmaz bu arada hocam. Ben oyun stilinden... Evet vurdurttu. Yine vurdurttu. Hocam hani vurdurtmayacaktı bu adam? Hani oyun stili? Ne oldu bu adamın oyun? <laughs> Vurdurtuyormuş. Bana böyle çok bir dodge atacak bir tipi varmış gibi geldi. Hiç de atamadı yani. Colt bir tık daha yaklaşırsan hurra diye saldıracağım sana. Bir tık daha. Şu Chester'a takıldı. Chester bir de döndü ona galiba orada yanlış görmediysem. Chester'a hafif bir dellenmiş olabilir vatandaş. Evet hafif bir dellendi. Oo, Chester onu da kesti. Chester sen de öldün. Vallahi Allah razı olsun arkadaşlar. Size diyecek bir şeyim yok. Bana oğlum oradan artık vurma. Nereden vuruyorsun? Vurduğu noktaya bak adamın yani. De öbür taraftan vuruyor. Şimdi bir tane yükü saldım. Eğer o yükü salmasaydım bayılacaktım. Salmamız zaten mantıklıydı da. Şimdi bana bir şey lazım. O da bir vuruş. Rock Reis de geldi ortaya doğru. Oo, Surge'üm ölüyor. Surge'üm bayıldı. Şimdi şuraya doğru bir mayın. Hemen kardeşim. Şöyle bir aksesuar bastım. Yakalandı. Ah be. Ah ulan Brock. Bunları topluyorum ben Brock o zaman. Beni birinci yapıyorsun şu anda. O bir saniye güzel vurdu. Tamam çok güzel. Şöyle otospamı gördünüz mü? Hadi bakayım geçmiş olsun. Cupid Boy'la da birincilik geldi. Birinci olduğumuz için yine istediğimiz bir kostümle birlikte oynayacağız. Ben bu maçta arkadaşlar Pop Melody ile oynamak istiyorum. Hatta siyah yeşil Melody diyelim. Renk seçeneği bu. Eğer birinci olursam bir kostüm daha deneyebilirim. Eğer birinci olamazsam arkadaşlar bu son maçımız olacak. Bakalım Melody ile birlikte birinciliği alabilecek miyiz acaba? Şöyle serisinden bir yük kasılmak istiyorum. Merhaba Studio, ne haber? İyisin dostum. Sağ olasın. Bize dönüyor. Ben döneyim birazcık da ayıp olmasın diye döndüm. Dostum onu da aldık. Eyvallah sağ olasın. Hayda ne oluyor öyle? Orada bir tehlike. Orada bir büyük bir tehlike var. Tamam şöyle bir Ama sen de Coltinho yani yakışıyor mu dostum? Bir tane daha vurabilir miyim? Süper. Ultimizi aldık arkadaşlar. Ulti konusunda çok iyiyiz şu anda. Ben bunları topluyorum o zaman. Mükemmel. Gel bakayım şöyle. Gel gel gel. Ha, sen gidiyor musun? Ben de geliyorum. Bak bak. Aa tüh ya. Ne oldu Stu? Yani hocam sen kayıyorsan biz de kayıyoruz ama. Ultim var. Bunları görmen lazım. Bu adam bize dönüyor mu arkadaşlar hala? Sen bana bir ulti ver. Tamam. Sana çok fazla vurmayacağım. Bir saniye. Sana sadece ultimi ver. Ayda hallettik o adamı. O adamı yedik. Bana ulti versin o. Tamam. Çok güzel. Bir tane daha vurdum. Ölme lan. Aa bizim adama bak. Ölüyor. Lan bizim adam ne yapıyorsun? Ha, bana bir tane daha bir vuruş versene. Ulti alıyorum çünkü. Son vuruş. Abi Stu'lar bugün bana çok dönüyor. Anlamadım. Bu elde neden bana bu kadar Stu dönüyor? Evet. Seni de yakaladık. yedi kişi var bu arada hala. Arkadaş. Niye kimse bayılmıyor acaba? Hadi vur vur hadi vur. Vur lan vur tamam. Lan bu ulti almaya çalışıyor orada çünkü garibim ya. Bir tane vursun adam o kadar ulti kastırdı bize. Hocam ne haber? Bana şöyle bir gelsem ne yapar ne yaparsın? Vur nota. Nota. Notamız kesiyor adamı. Tamam. İki tane daha ultim var. Şu anda basmayacağım. Hayda. Bayıldı ki o bence. Aa bayılmadı mı o? Bayılıyor. Bayıla yazdı ve bayıldı. Şimdi Bibicik merhabalar. Bir saniye karşım. Ee, pardon. Yanlışlıkla oldu. Herif bizi satmıyor bu arada. Bu adam beni birinci yapacak arkadaşlar. Şu an farkında mısınız bu olayın? Şu an bu olayın farkında mısınız? Şöyle hiperimi basıp şuna saldırıyorum ve karşım bende ulti yok. Merhaba. Neden bu kadar saldı eli bana bilmiyorum ama yani Melody ile de güzel bir birincilik almış olduk arkadaşlar. Yani yine istediğim bir kostümle birlikte oynayabileceğim. O zaman son olarak da beleş bir şekilde almış olduğum kostümü de artık bir denemek istiyorum. Bu kostümle birlikte sanırım videoda oynamamıştık. Yıldız Poco'yu alacağım bu sefer. Bir diğer amacım da artık birinci de olmayalım be kardeşim. Şu an resmen birinci olmamak için aldım bu kostümü ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Diyeceğim de gerçi bugün güzel de bayıldık ya. Bugün harbiden sağlam da bayıldık. Kardeşim sana yardım ediyorum. Nasıl? Kral bir hareket değil mi? Ama insan bir de bir ulti verir. Giderken oradan gider ayak bana bir ulti ver. Ne olacak yani? Eğer yine birinci olursam arkadaşlar istediğim bir kostümle oynayacağım. Birinci olamazsam bu artık son elimiz olacak. Merhaba Tutu. Ne haber? Allah yine çok... Bugün bana bir şeyler bir şekilde beleş geliyor böyle. Önüme önüme atlıyorlar. Hani o kadar önüme atlıyorlar ki az daha Chuck'la bile birlikte birinci olacaktım. Orada benim biraz kazmalığım tuttu. Orada yanlış hareketlere heyecanlandım hocam birinci olacağım diye. Evet bir saniye. Şimdi bu olmadı. Bu kadar erken bayılmayalım. Merhaba, vurdum ben onu. Şu, ben bunu alıyorum. üç tane yükümüz var. Abi beş kişi var bu ara. Aa. Vur vur. Vur vur. Hadi bayılt onu. Neredesin? Sağdaki çabuk çık. Abi ultim de boşa gitti ki. Çok kötü o. Eyvah eyvah. Nane yiyoruz arkadaşlar. Atladım ama Juju orada.
Allah'ım Juju gitmiş, çok iyi. Mükemmel gerçekten. Hani bu karakterle nasıl oldu şu an? İlk dörtteyiz yani. Kill mil de alıyoruz yani, güzel ilerliyoruz. Ölüyorum galiba. Evet, kaçamayacağım buradan. Evet, buradan kaçamadık artık. Naneyi yedik yani orada. Orayı denemezler diye düşündüm ben abi. Oraya pustuk, güzel de pustuk aslında da. Bu sefer olmadı arkadaşlar yani. İlk dördüncü olduk yani, artık bu kostümü de denemeyeceğim. Merak edenler için de göstermiş olayım. Hesabın içerisinde Kraliçe Juju da var. O konuda bir problem yok. Fakat yeterince kostüm denediğimiz için artık ben bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.